Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Among Us oynuyoruz. Yanımda kardeşim Ömer var.
Merhaba.
Bugün sizinle şöyle bir şey yaptık. Oyun. Mesela Ömer ya da ben katil olursam, ben katil olduğumu Ömer'e söyleyeceğim. Ömer katil olduğumu bana söyleyecek. İşte diğerlerini böyle katil olan kişiyi kazandırmaya çalışacağız. İkimiz de katil eğer olmazsak normal crewmate'leri kazandırmaya çalışacağız. Hazırsanız arkadaşlar oyuna geç. Evet arkadaşlar, oyuna geçtik. Katil misin? Ben de değilim. İlk elden katil olmamak biraz kötü oldu. Gel beraber. Gel gel.
Gel birlikte görev yapalım. Benim burada görevim yok.
Ben kameraya bakacağım.
Ben de.
Bir de biri.
Beyaz katil. Ya ikimiz de aynı anda mı öldük?
Gel gidiyorum. <laughs>
Aa, burada benim görevim var.
Arkadaşlar bu el fail oldu. Bir sonraki elde devam ettireceğiz.
Bay bay.
Bay bay. Arkadaşlar devam ettiriyorum. Ömer katil misin? Değilsin.
Evet. Sen katil misin?
Ya şapka takamadım. Unuttum şapka takmayı.
Abi neredesin? Şu an katilden kaçmak isterim.
Tamam.
Beni kovalıyorlar. Geldim.
Ömer sus ya. Herkesten hızlıyım vallahi.
Ben de siyahtım. Geldim. Ne siyah?
Üf, ne yavaşsınız ya.
Ben elektrik odası, ben güvenlik odasına gideceğim.
Benim abi kovalıyor.
Aa, ben bunu geçtim. Geldim. Geldim.
Ha.
Koş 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 koş.
Biz niye böyle şey yapıyoruz?
Bana asla toz bilmem. Sen bana asla toz atamazsın.
Tamam.
Gözükmediğin an benim ekranımda.
Beyaz katil. White yaz.
Ben niye yazıyorum? Ben vereceğim. Tamam. Yazıyorum ben. White yazıyorum. White yazıyorum. Vay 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 vay. White yazıyorum. White yazıyorum. White white white. Göndermedim işi.
Göndermişsin.
Öncekini de gönder.
Ver şeye.
Verdim.
Oh.
Ucu ucuna. Abi hazır mısın? Elektrik deli. Neydi o? Görev delisi olmaya hazır mısın?
Beni yakalayamazsın.
Görev delisi olacağız abi.
Ama ben nasıl bu kadar uçuyorum ya? Herkes daha orada duruyor, ben koşuyorum <laughs> orada. Bak. Aha, orada birisini öldürdü. Öldürmemiş. Düşündüğümden daha acı. İkimiz de ölecekmişiz gibi hissediyorum.
Kaç.
<laughs>
Kaç kaç.
Bence burada ölü var. <gasps>
İlk ben verdim. Bakalım kim vermiş? Sen vermişsin. Kim diyeceksin? Kim geldi?
Beyaz, white.
Tamam.
Sen de white yaz.
Yazıyorum. Kazandığımızın ya da kaybettiğimizin şey geldiğinde yaparsın. Tamam. Başlatırsın baştan. Ben bir türlü white yazamadım ya.
Ömer versene sana artık.
Neyse veremedim. En azından gitti.
Sarıya veriyordum, farkında mısın?
Evet arkamda. Az kalsın sarıya gidiyor.
Evet.
Neyse. Imposter'mış.
Evet. <laughs> Ben hala koşuyorum.
Arkadaşı yeş. Arkadaşı sarı.
Ömer benim geldi gittiğim yerden gel.
Geldim. Ben aşağı gidiyorum.
Gel biz aşağı gidelim. Çabuk koş, çabuk koş. Yoksa kaybedeceğiz. Yukarı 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 yukarı. Dön dön dön. <laughs> Tempo çocuğum, tempo.
36. 36. 80.
Yaptım ben.
Sen çok hızlısın abi.
Kim katil lan?
Öleceğim. Beni burada bırak beni.
Ömer yeşil katil olabilir mi?
Ben yeşil diyorum zaten.
Hadi gel yukarı.
Heh, öldü. Neredesin? Neyse.
Green yazacağız.
Green. Kazandık. Ha, burada başlatsın. Orada başlat. Neyse başlat videoyu.
Video zaten devam ediyordu Ömer.
Ne?
Neyse arkadaşlar bir sonraki elde devam ettireyim.
Ben diyorum.
Arkadaşlar 3. eldeyiz.
Imposter.
Ömer katil. Tamam. Şimdi Ömer benden gel.
Geliyorum.
Maviyi takip ediyoruz. Gel.
Mavi mavi mavi.
Gel hemen öldürme, hemen öldürme. Gel. Gel içeri içeri. Bu da gelsin. Gelsene çocuğum gel gel.
Görev yapıyormuş gibi yapıyorum şu an. Bu bitti. Şuna geliyorum. La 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 la.
Ömer aşağı in.
Geliyorum.
Buraya communication, communication gel. Gel. Maviyi öldüreceğiz. Gel.
Geliyorum.
Gel. Hemen öldürme ama. Biraz korkutak. Şimdi gelsen çocuğum. Ha tamam.
Geliyor.
Şuradan gir. Şuradan gir çık gir çık gir çık gir çık. Sonra öldür.
Gir çık. Gir çık. Öldüreyim mi?
Ya öldür. Çabuk öldür. Çabuk öldür. Çabuk.
Ay. Yaz.
Kaybettim. Bana ne yazma.
Yaz yaz.
Arkadaşlar bir sonraki elde devam ettiriyoruz. Ömer beni öldürdü. Hata oldu. Tamam. Arkadaşlar bir sonraki ele geçtik. Şu an ben imposterım. Hayır. Ha. Ha ha ha.
Abicim.
Tamam.
Ne haber la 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 la.
Ömer.
Ne?
Birisini öldürüp diğerine suç atak.
Evet. Bunu öylesene.
Dur. <laughs> Kaçıyor.
Ben de katil misin?
Hadi. Dur sen çekil sen çekil sen çekil.
Kat kat kat. Öldürdün.
Gel mavi değil. <laughs>
Gel abi.
Bula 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 bula. Bula.
Bili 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 bili. Blue. Bu. Şimdi en büyük blue yazacağım. Blue.
Yaz.
Blue yaz.
Hadi. Ekmeğe git. Kaçsana şu camı ya biraz alın.
Blue.
Ya yeter.
Hadi. Aa mavi çıkmış, hadi beyaza verek. Ömer dur dur. Bir dakika arkadaşlar, bir şey yapıp geleceğim.
Git ekmek al, para versene oradan ona.
Arkadaşlar son bir el daha oynayıp bitireceğim videoyu. Zaten fazla oldu. O da dolunca devam ettiririm. Hadi geçelim.
Bay bay.
Arkadaşlar son ele geçtik. Ömer de katil değil, ben de katil değilim. Beni yakalayamazsınız. Ben seri koşucu Muhammedcan.
Maraton da koş.
Maraton koşucusu. Hem seri koşucusu hem maraton koşucusu.
Ben de maraton koşuyorum. Abime yetişebiliyorum. Hey, ben elektrik odasına gittim.
He, yetişir. Demek ki neymiş? Kontrolünü de yapman gerekiyormuş. Yapamıyorsun. Ne yapayım Ömer?
Nereye gittin?
Ben uçtum.
Tam uçtuğun yere gidiyorum.
Bir de önüme çıkıyormuş.
Uçtuğun yere geliyorum. Miş gibi miş gibi geliyorum.
Bence sen... Ya.
<gasps> Oh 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 ne Ben diyor.
Ömer ben sana bir fark atıyorum.
Koş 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 koş.
Çöpü getir Mami. Ekmek de al hadi. Çöpü orada kediler girmiş hepsi kemikleri dökmüş.
Hayır.
Yerlere hadi.
Hayır dersin tabii ki de.
Hayır hayır hayır.
Yavuz kalk sen git ya.
Hadi şimdi gel, hadi gel. Hadi gel korkak.
Beni yakalasana çocuğum.
Korkak değilsen gel.
Ha, ben gel.
Korkak değilsen gel hadi. Hadi korkak değilsen gel.
Hayır ben sana fark attım. Hatta ben şu an etrafı 3 kez turladım, geri dönüyorum.
Hadi gel. Kolaysa gel. Hadi gel. Hadi gel.
Ya oğlum bitirin kalkın hadi.
<laughs>
Biz ne yapıyoruz Ömer?
Oynuyoruz.
Arkadaşlar video 11 dakika olmuş. Ben videoyu burada bitireyim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.